Evet, doğal sayılarda basamak değeri bulmada kalmıştık. Oradan devam edelim. Görevlerimiz var. Birinci görev 7 milyar 806 milyon 15 bin 239 sayısının basamak değerleri toplamını bulunuz diyor. Birinci görev. İkinci görev 15 milyon 800 bin 243 sayısının basamak değerlerinin toplamını bulunuz diyor. Ve son olarak üçüncü görevde ise 610 milyon 478 bin 923 sayısının basamak değerleri toplamını bulunuz diyor bize. Kadir öğretmen basamak değeri kavramına yönelik 3 farklı görev hazırlamıştır. Öğrencilerinden görev kartlarındaki sayıların basamak değerleri toplamını bulmalarını istemiştir. Recep ve Suzan birinci görevi yapmak için önce basamak tablosu üzerinde çalışmaya karar vermiş. Bakalım. Birinci görevi basamak tablosuna yerleştiriyorlar. Her 3 basamakta bir bölük ne yapıyorduk? Yazıyorduk. En sağdan başlayacak olursak birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü, milyarlar bölüğü. Bölükleri isimlendirirken de tekrar yapıyorum senin için. En sağdaki basamağın basamak ismine göre bölüğü isimlendiriyorduk. Birler basamağı, birler bölüğü, binler basamağı, binler bölüğü, milyonlar basamağı, milyonlar bölüğü, milyarlar basamağı, milyonlar bölüğü şeklinde söylüyorduk. Basamaklar 10, 100 şeklinde gidiyordu. İşte birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı, milyonlar basamağı, on milyonlar basamağı, yüz milyonlar basamağı, milyarlar basamağı, 10 milyarlar basamağı ve 100 milyarlar basamağı diye gidiyordu. Sayının rakamlarını yazmak demek, sayı değerlerini yazmak demekti. 9, 3, 2, 5, 1, 0, 6, 0, 8, 7 sayının değerleriydi. Yani basamaktaki basamağın sayı değeriydi. Öyle söyleyelim. Biz sayının basamak değerini bulurken, burası önemli. Sayıya ne yapmamız lazım? Vurgu yapmamız lazım. Sayının basamak değerini bulurken Sayının basamağının sayı değeri ile basamak değerini çarpıyorduk. Yani 7 ile 1 milyarı çarptığım zaman sayının basamak değeri olan 7 milyarı buluyordum. Aynı şekil sayının basamağının sayı değeriyle, ya birazcık uzun oluyor gibi ama ne yapalım? Yani bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Sayıyı söylememiz lazım. Sayının basamak değeri dediğin zaman değil mi? 800 milyon olduğunu ne yaparız? Söyleriz. Sayı değeri, yani sayının basamağının sayı değeri, tamam. 8 değil mi? Basamağında ne var? 100 milyonlar basamağının sayı değeri ne? 8. Tamam. Peki basamak değeri ne? 100 milyonlar basamağının basamak değeri ne? 100 milyon çarptığın zaman sayının basamak değerini bulmuş oluyorsun. Bunlar önemli, ince ayrıntılar. Böyle söyleyeyim size. Bu şekilde ne yapıyoruz? Devamını getiriyoruz. Birinci görev kartındaki sayının basamak adlarını tamam. Değerlerini belirlemiş mi Recep ve Suzan? Belirlemişler. Tamam, belirlemişler. Bölüklerin isimlerini yazmışlar. Basamakların isimlerini yazmışlar. Basamaklarının, sayının basamağının sayı değerlerini yazmışlar. Sayının basamağının sayı değeriyle basamak değerini çarpıp sayının basamak değerini bulmuşlar. 9, 30, 200, 5000, 10.000, 0, 6 milyon, 0, 800 milyon, 7 milyar topladığın zaman sen sayının basamak değerlerini topladığın zaman neye ulaşırsın? Sayıya ulaşırsın. Geri dönüyorum, geri dönüyorum, geri dönüyorum. Sayının basamak değerlerini topladığın zaman sayıya ulaşırsın. Sayının basamak değerlerini topladığın zaman sayıya ulaşırsın. Sayının basamak değerlerini topladığın zaman yine sayıya ulaşırsın. Verilen sayıya ulaşırsın. Verilen sayıya ulaşmak için sayının basamak değerlerini topladığın zaman verilen sayıya ulaşırsın. Çok çok tekrarlıyorum. Çok çok tekrarlıyorum. Ya zaten topu topu ne var? Bölük var. Basamak var. Basamağın sayı değeri var. Ondan sonra basamak değeri var. Sayının basamak değeri var. Tamam. Bu şekilde söylemiş olayım. Renk bir gidiyor, bir geliyor. Niye böyle yapıyorsun? Renk.
Böyle güzel. Böyle güzel. Şaşmayacağım. Ayarlardan şaşmayacağım. Şimdi Recep ve Suzan'ın hesap makinesiyle yaptığı işlemin sonucu ile birinci görev kartındaki sayı arasında nasıl bir ilişki var? Eşit. Aynı. Hesap makinesiyle bulduğu sonuç 7 milyar 806 milyon 15 bin 239. Birinci görev kartındaki sayı aynı mı? Bakalım. Aa, aynı. Evet, aynı. Aynı. O zaman ne deriz biz? Şunu söyleyebiliriz. Sayının basamak değerleri toplamı birinci görev kartındaki sayı ya eşit toplamı birinci görev kartındaki sayıya eşit. Yani buradaki püf nokta ne? Şu sayının basamak değerleri toplamı. Sayının basamak değerlerini topladığın zaman birinci görev kartındaki sayıya ulaşıyorsun. Tamam, geçelim. Bu sefer ikinci göreve geldik. Tamam, peki. Peki. 15 milyon 800 bin 243. 15 milyon 800 bin 243. Tamam. Sayının basamağının sayı değerlerini yazdık. Peki. 1 ile neyi çarpıyorsun? 10 milyonu çarpıyorsun. 5 ile neyi çarpıyorsun? 1 milyonu çarpıyorsun. 8 ile neyi çarpıyorsun? 100 bini çarpıyorsun. 0 ile 10 bini çarpıyorsun. 0 ile 1000'i çarpıyorsun. 2 ile 100'ü çarpıyorsun. 4 ile 10'u çarpıyorsun. 3 ile 1'i çarpıyorsun. Ve toplayalım hadi. 10 milyon artı 5 milyon. Alt alta toplayalım mı? Hadi alt alta toplayalım ya. Sonra 800 bin. Evet. Sonra 10 binler basamağında herhangi bir sayı yok. Burayı yazmıyorum. Geçtim. Burayı da yazmıyorum. Geçtim. Yüzler basamağında evet. Onlar basamağına geldim. 40. 3 çarpı 1. 3. Topla gel. Ne oldu? 3, 4, 2, 0, 0, 8, 15. İkinci görev kartındaki sayıyla basamak değerlerini, sayının basamak değerlerini topladığım zaman aynı sonuca ulaştım mı? Ulaştım. Bakalım gerçekten ulaşmış mıyım? 15 milyon 800 bin 243. 8 saat dersten çıkınca böyle olur yani. Dil de sürçer. Ondan sonra hani kafa da kalmaz. Sıkıntı yok. Devam. Devam devam. Sıkıntı yok. Moralleri en üst seviyede tutalım. Hiç. İyi düşünen iyi görür. Tamam. Hiç şey yapmaya gerek yok. Negatif olmaya gerek yok. Pozitif. Şimdi üçüncü göreve geldik. Hadi üçüncü görevi de halledelim. 160 milyar, pardon 160 milyon 478 bin 923. 160 milyon 478 bin 923 müydü? Değil mi? Evet. Doğru. Peki 6 çarpı 100 milyon değil mi? 1 çarpı 10 milyon, 0 çarpı 1 milyon, 4 çarpı 100 bin, 7 çarpı 10 bin, 8 çarpı 1000, 9 çarpı 100, 2 çarpı 10, 3 çarpı 1. Toplayalım bakalım. 600 milyon, 600 milyon, 10 milyon. Hadi güzel gidiyoruz. 0 yazmadım. 400 bin, Tamam. 70 bin. Tamam. 8 bin. Tamam. Bak buradan neye varacağız? Dikkat takip et bakalım. 900 genelleyeceğim. 20 ve 3. Topla gel. 3. Matematik yazısını sileyim ben ya. Nasıl sildim? Güzel sildim mi? Güzel. 3, 2, 9, 8, 7, 4, 0, 1, 6. 610 milyon 478 bin 923. Üçüncü görev kartındaki sayıyla aynı mı? Evet aynı. Size bir şey söyleyeyim mi? Doğal sayılarda basamak değerlerinin toplamı, sayının basamak değerlerinin toplamı, doğal sayılarda basamak değerlerinin toplamı sayının kendisine eşit. Sayının kendisine eşit. Hepsi bu kadardı. Bütün çaba, gayret hepsi bu kadardı. Birinci görevde belirlediğiniz ilişkinin ikinci ve üçüncü görevde de geçerli olup olmadığını yazınız. Geçerli. Geçerli. Yani sen sayının basamak değerlerini topladığın zaman, toplama işlemi yaptığın zaman istersen hesap makinesiyle topla, sayının kendisine ulaşıyorsun. Geçerli mi? Geçerli. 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 Yani bir daha uzun uzadıya yazayım mı? Görevlerde verilen sayının basamak değerleri toplamı sayının kendisine eşittir. O halde birinci görevde belirlediğimiz ilişki ikinci ve üçüncü görevde de geçerli olur.
Bitti. Bitti. Geldik örnek 8'e. Son bitiyor artık. Bölüklerim birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü, milyonlar, 10 milyonlar. Aa güzel. 10 milyonlar diyorsa 10 milyonlar diyorsa 40 milyon yazarım. Geldik diğerine. Yeşille yapalım ya. Hatta açık yeşil kullanalım ya. 0. Sıfırla neyi çarparsın? 100 milyonu çarparsın. 0. 0 çarpma işleminin yutan elemanıydı. Geldik son kısma. Birler bölüğü, binler bölüğü, binler, on binler, 50 bin. Sayının basamak değerini ne yaptık? Yazdık. Doğal sayılarda çözümlemede kalalım. Var mı bir diyeceğiniz, söyleyeceğiniz, bir derdiniz, bir sıkıntınız varsa yorumlara yazın. Yoksa kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Yarın da 5. sınıf videosu geliyor. Kimseye söylemeyin. 9. sınıflara birazcık geç atacağım. Çarşamba günü falan başlarım. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi dolu dolu bir onlara bir video gelecek ama yarın da 5. sınıftan devam. Görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın.